Ee, Steven, sence de Stormy bizi evden kovduğundan beri burada yaşamak zorunda kaldığımızı fark etmiyor musunuz? Evet, çok kötü ama en azından bedava video oyunu var. Evet. Ama acıkmaya başladım. Burada kalmak zorunda kalmadınız. Siz yağmaladınız ama size yemek yapabilirim. Yemekte ne olsun? Biraz pilav. Hem de böyle kızartılmış pilav. Tavada pilav. Hmm, çok güzel. Bir de peynir ol. Uh, sakinim. Sakin. Köpek! Yaşasın. Açık büfe servisi. İngilizce'de san denilen cadıya ne denir? Ne denir? Sandviç. Ha, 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 he. Neyse. Kaşar. Neyse, menümü de hazırladığıma göre kaşarı direkt yiyebilirim anlamına geliyor. O tavuğu da yiyeyim. Tamam, şimdi yiyebiliriz. Nim, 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 nim. Ahem, çocuk benim stilimi kopyaladın ve yemek tadın zero. Neyden bahsediyorsun? Benim mavi şapkam varken senin de mavi şapkan var. E, e. Ve ben de salatalıkla makarna almazken sen karidesli makarna aldın. Bu hayvan. Bu hayvanların tadını umursamıyor. Umursamıyor musun? He. Abla, bu çocuk beni dövdü. O kediyi çağırırsam görürsünüz. Ee, o kedinin yaramaz olduğunu ben de biliyorum. Ek olarak da kabilesini.
Penaltı, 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 penaltı.
Penaltı, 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 Penaltı yapsanıza işte.
Yemeğini çaldım. Senin de yemeğini çaldım. İyi vegan. Nim cim cim. Nim nim, çok güzel. İyi. Ya yanlış yer uzaklık diyorum, fazla yakından atarsan. E, herhalde ata tutamam. Ne? Ne? Yeah! Benimle evlen. Hmm, bir bekle. Beynim gıdıklanıyor gibi. Canım kaos çekti. Şu an çocuklar sahibinden e, e, yanlış söyledim. O Miss Pusheen'in ne kadar sinir olduğumuzu biliyorum ve nerede olduğunu biliyorum. Nerede? İşte evsiz barınağında. Yuu, büfesinde. Yay. Ben şöyle bir tane pastayım. Bir de reçel, bir de cips, bir de gevrek. Yerlerine haber vermeliyim, bu görüşürüz. Ha, hepsinden bir tane. Tamam, kral. Bana bir senin sonuna koyalım. Bir şey koyuyorum. Bir de o mavi şapkalı çocukla o Miss Pusheen'den ne kadar sinir olduğumuzu biliyorum. Ve evsiz barınağının bir açık büfesinde. Miss Pusheen'le Steve, o çocuk açık büfede. Sence de hayat fazla normal değil mi? Evet, heyecanlı bir şey olmasını istiyorum. Haberlere çıkmak gibi. Değil mi? Tamam. Üç değil şimdi. Bir, iki, Ne
Sinir bozucu.
oluyor?
Ya çocuk kadınlar
Evet sayın seyirciler, şu an hayatımın en iyi anını yaşadığım B T S konserinde olduğum için haberi fazla sunamayacağım. Ama o kedi hapishaneden kaçıp evsiz barına açık büfesini bir sürü insanlar sayesinde yağmaladı.